Merhaba arkadaşlar, bugün pazara gittim. Cumartesi olmasına rağmen yeni çiçekler gelmiş. Pazar videomu da hemen yorumların başına koyuyorum. Caneser Bulut kanalımızda, anne kanalımızda yani. Bu kızçelerin saksı değişimini ve tüm bilgileri, tüm detayları, bakımlarını hepsini detaylı anlatacağım. Zaten kanalımızda, küçük balkonumuzda hep görüyorsunuz. Çok fazla yaprağı güzel çiçeğim oldu ve hepsi çok keyifli büyüyor. Bu da sıfırdan bir video olsun. İlk önce aldık geldik herhangi bir yerden yaprak güzelimizi çok küçük fideler halinde almıştım biliyorsunuz. Normalde onlar üç tanesi on liraydı. Bunların tanesi yani şu an tam hatırlayamıyorum arkadaşlar da on beş ile yirmi arasıydı. Yalan söylemeyeyim. Çünkü şu an kafam karışık. Hani videoda çok çiçek sorduğum zaman fiyatlarını kafam karışıyor. Ee, yani yirmi bir hesaplayayım. yirmi lira civarı falan arkadaşlar. Evet, bunlar yirmi lira civarı. Çünkü bunlar biraz da bakın çok değişikler. Bunlardan yoktu. Belki şundan minicik fide almışımdır. Renkleri benzeşiyor. Ama şundan kesinlikle yoktu. Böyle bu tarz böyle fırfırlı küçük minik yapraklı e, yaprak güzellerini de çok seviyorum. Yaprak güzelleri gerçekten ayrı bir dünya. Ayrı başka bir dünya arkadaşlar. Hem bakımları çok kolay, hem dertsiz tasasız, e, gerçekten hem de ekonomik çiçekler. Hani sukulent kaktüs büyüten arkadaşlarımız bilir. Bizim hobimiz çok pahalı ve gerçekten çok para harcıyoruz. Ama yaprak güzeli çok çabuk da çoğaldığı için bir iki tane bile olsa bizim gözümüzü, gönlümüzü şenlendiren bir çiçek. Hakikaten şunun güzelliğine bakar mısınız? Yani mucize gibi. Öncelikle aldığımızda e, mutlaka topraklarını temizliyoruz. Ben bütün bitkilerim için her şey, sukulent, kaktüs, aldığım tüm bitkiler için bunu uyguluyorum biliyorsunuz. Ve sonra da zaten o bitkilerin e, yıllar sonraki halini bile görüyorsunuz. İlk saksı değişiminden sonra yaprak güzelleri şu an bahar dönemimizde olduğu için e, bir gün ya da en fazla iki gün bir üzgünlük yaşıyor. Onun dışında asla üzgünlük yaşamıyor. Ama normalde bütün bitkiler saksı değişiminden sonra böyle yapraklarını bir aşağı verir, salar, bir kendini bırakır. Bu gayet normal arkadaşlar. Çünkü yeni ortamına ve toprağına alışmak isterler. Bu yüzden de öyle bir üzgünlük yaşayabilirler. Çiçeğim öldü sanmayın. Hemen suyu verin. Çünkü suyu hakikaten çok seviyor. Bunlar sabah iki saat, en fazla üç saat güneş alan, ama sabah güneşi, böyle yakıcı güneş değil, güneş alan, böyle tatlı tatlı esintili ama hep aydınlık ortamdalar. O minicik balkonumda o imkanlar olduğu için yaprak güzelleri gerçekten orada çok da güzel büyüyor. İç mekanda da büyütülebiliyor, dış mekanda da büyütülebiliyor çok rahatlıkla. Ee, ama soğukları hiç sevmiyor. Kışın ısıtılmayan bir odada, yani çok sıcaktan da hoşlanmıyor, çok soğuktan da hoşlanmıyor. Isıtılmayan bir odada cam önünde bol aydınlık alan, bol böyle sabah güneşi alan bir köşede durursa eğer çok güzel büyüyorlar. Eğer ışıksız kalırlarsa, yani ışıkları yeterli gelmezse Yaprak desenleri ve güzellikleri değişebiliyor arkadaşlar. Hani yaprak güzelim değişti mi rengi demeyin. Bu tamamen <laughs> kumrularda beni dinliyor arkadaşlar. Ben konuşunca onlarla konuşuyorum zannediyorlar. Yaprakları değişti, rengi değişti demeyin. Bu aldığı ışıkla alakalı. Yemyeşil de olabilir, böyle içi kırmızı da olabilir, değişebiliyor. Ama ben çok gözlemledim. iki saat sabah güneşi bol aydınlık renklerini muhteşem yapıyor. Çünkü yakıcı güneşe asla tahammülleri yok. Kökleri iyice temizledim. Herhangi bir hormon bezi, çürük var mı diye kontrol ediyorum. Bu işlemi yapmamızın sebebi ileride sıkıntı yaşamamamız için. Çünkü bizim toprağımıza alışacak ve bizim iklimimize alışacak. Bunlar seradan çok özel şartlardan geliyor arkadaşlar. Bize alışmaları lazım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bol aydınlık, sabah güneşi ve toprağı kurudukça bol sulamak gerekiyor. Toprağım geçirgen bir toprak, bahçe toprağı. Elimde olan malzemeleri karıştırdım. Kiremit irmiği gibi biraz torf vardı, biraz kokopit vardı. Yani toprak seçmiyor. Bahçe toprağında da çok keyifli büyüyebiliyor. Direkt torf kullanmayın çünkü torflar, pardon arkadaşlar benim de içim bir hoş oldu. Torflar çok aşırı su tuttuğu için kök çürümesi yapabilir. Çünkü suyu seven bitki de olsa tüm bitkiler gibi kökünde birikmiş e, su, taşlaşmış toprak, çamurlaşmış toprak istemiyorlar. Soğan, maydanoz bile öyle arkadaşlar. O yüzden bitkilerimizle ilgili, e, yaprak güzelleriyle ilgili suya da boğmayacağız ama asla susuz da bırakmayacağız. Zaten susuz bıraktığınızda hemen kendini belli ediyor. Yapraklarını aşağı aşağı veriyor ve suyu verdiğinizde inanın böyle üç dört dakika içerisinde de hemen mutluluğunu da belli ediyor. Yani çok hareketli, bence canlı ve size tepki veren çiçekler. Sukulent kaktüsler daha tepkisiz biliyorsunuz. Aylarca yıllarca öyle kalıyor. Ama bunlar öyle değil. Hemen size mutluluğunu ve mutsuzluğunu belli eden çiçekler. Bu yüzden de eğer çok ışık almayan balkonunuz varsa, iç mekanda büyütmek istiyorsanız, ortamınız varsa sabah güneşi alan aydınlık bir yer, yaprak güzellerini tercih edebilirsiniz. Hem de dertsiz tasasız arkadaşlar. Öyle bitlenmeye karşı bütün bitkiler gibi bitlenebilir. Havasız ortamda kalırsa, toprağı çok su tutarsa ya da bir yerden bulaşırsa bitlenebilir. Ben geçen yılda bu yılda bitlenme problemi yaşamadım. Çünkü çok düzenli ilaçlama yapıyorum. İlaçla ilgili de e, zirai ilaç satan bir yere gidin arkadaşlar. E, derdinizi ve çiçeğinizi söyleyin. Zaten onlar veriyor. Onlar biliyorlar. E, uzman onlar çünkü. O yüzden de emin olun başka hiçbir şey işe yaramıyor yaprak güzellerinde. Yani kurtarmanızın, bitten kurtarmanızın tek şansı zirai ilaç. Çünkü bitler, unlu bitler özellikle öz suyu emiyorlar gövdedeki ve bitkiyi tamamen öldürüyorlar. Öz suyu emilmiş bir bitki zaten yaşama şansı yok, çürümeye başlıyor. Bu yüzden de e, hani yaprak güzellerini ilaçlamamız gerekiyor. E, tomurcuk açınca e, bir kısım arkadaşımız öldüğünü söylüyor. Ölmediğini söyleyen var. Ben öldüğüne inananlardanım. Çok yaşlanınca bitkinin E, kendisini tükettiğine inananlardanım. Bu yüzden yedeklemek çok önemli. Bir dalını kırın arkadaşlar. Suya koyun, hemen kökleniyor. Caneser Bulut kanalımda videosu var. Yine tekrar video çekeceğim. E, yaprak güzellerinin köklenmesiyle ilgili. O kadar kolay ki inanın bahar dönemi bir haftada kökleniyor. Kış dönemi de kökleniyor. Hadi on gün sürsün. İklime göre tabii köklenme süreçleri değişebiliyor. Bu toprak saksıyı da özellikle böyle güzel bir yaprak e, güzeli dikmek istiyordum. Toprak saksılar çok yakışıyor. Bütün bitkiler gibi toprak saksıyı çok seviyorlar. Çünkü böylece kökler ve toprak hava alabiliyor. Çok eski bir saksım ama böyle eski saksıları da çok seviyorum. E, kiremit kırığı kullanıyorum. Topraklarım uçuşmasın rüzgarda. Toprağımın nem dengesi sağlansın diye. Çünkü aynı zamanda nem de seven bitkiler toprağında çok kuruluk, aşırı kuruluk istemiyor. Zaten kendisi hemen isyan ediyor size kuru kalırsa. Bardağınızın dibinde kalan suyu bile dökseniz o kadar güzel coşuyor, büyüyor ki arkadaşlar. Şunun bir güzelliğine bakar mısınız? Hakikaten başka bir sevgi içeriyor. Ben çok inanıyorum bu yaprak güzellerinin başka bir sevgi içerdiğine. Kökten ayırarak da şu şekilde, mesela şuradaki kökü, hepsi köklü, ayırarak da dikebilirsiniz. Ama lütfen köklerini temizleyin. Çünkü köklenme problemi yaşamıyor bunlar hiçbir şekilde. O yüzden köklerini temizlerseniz ileride sorun yaşamazsınız. Kökte bir hastalık, bakteri var mı? Bunların dert tasa etmezsiniz arkadaşlar. Toprağı az koymuşum gibi ama olsun, daha iyi. Birazcık tamamlarım. Şöyle. Çok tatlı oldu kızlarım. Hemen can sularını da vereceğim arkadaşlar. Bu saksım da benim o kadar eski ki böyle gerçekten çok değerli bir saksıydı o zaman. Tamamen el yapımı. Bir üreticiden almıştım. Elde yapan birinden. Kırılmalar, çatlamalar hafiften başladı ama çok dayanıklı. Çok seviyorum bu saksıyı da. Çok dekoratif bence ve en sevdiğim çiçeği dikmek istedim. Ağır oluyor toprak saksılar, biraz sıkıntı oluyor çiçekliklerde. Ama böyle beton üzerinde ya da balkon mermer üzerinde sıkıntı olmuyor. Dediğim gibi toprak saksıyı bütün bitkiler çok seviyor. Daha başka büyüyor bence. Şöyle bir su getireyim hemen. Tabii her zamanki gibi yine bulamıyorum. Alan çok geniş olunca. Şöyle şimdilik az az vereyim ama bol bol vereceğim arkadaşlar. Bir ortamına alışsın. Şöyle birazcık sulayın. Hemen can suyunu alsınlar. Yoksa hemen bir saat içinde yapraklarını aşağı bırakır. Şu an teraslı evdeyiz. Bunları atölyeye götüreceğim ve orada sizlere zaten balkon turu, minicik balkon, bir metrelik balkondaki Turlarımda göstereceğim. Çiçek sapları oluşmaya başlarsa hemen onları koparacağım. Bitkimin güç harcamasını istemiyorum ama hakikaten başka güzel oldular. Bunlar çok değişik geldi. Şununla ilgili tam emin değilim. Hep çok küçük aldım biliyorsunuz. Tek dal aldım. Çok da hızlı büyüyorlar. Sorun değil. Ama bunları büyük almış olmak da biraz hoşuma gitti aslında. Böyle daha gözüm doysun önce bir. Çünkü yaprak güzelliğinin farklı çeşitlerini buldukça toplayacağım arkadaşlar. Ciddi bir yaprak güzeli koleksiyonu istiyorum. Yedekleyerek de devam edeceğim ölümlere karşı. Her bitki gibi ölebilir. Her canlı gibi ölebilir. E, yedeklemek önemli e, bu durumda ve yedekleyerek devam edeceğim. Yine bunlardan da birer dal kesip hemen e, soda şişesinin içinde köklendiriyorum. Bir haftada kökleniyor. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmında sorarsanız çok memnun olurum. Burası bebek kanalımız. Destek olursanız çok seviniriz. Hepinize sevgiler dostlar.